Malum Müslümanlar Selman-ı Farisi'nin fikrine değer vererek şehrin etrafına hendek kazmaya başlıyorlar. İşte o hendek kazma fikri kendisinden çıkan kişi Selman-ı Farisi radıyallahu anh'dır. Hatta Selman-ı Farisi'nin bu fikrinden dolayı Müslümanlar fayda görünce bu defa muhacir diyor ki Selman bizdendir. Ensar diyor ki yok hayır Selman bizdendir. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki o bendendir, ehl-i beytimdendir diyor. Onun içindir ki birçok İslam alimi Selman-ı Farisi'yi ehl-i beytin içerisinde saymışlardır. Selman-ı Farisi bir Arap olmamasına rağmen, Acem eskilerin ifadesiyle İranlı olmasına rağmen Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra Medain şehrinde valilik yapmış ve orada da vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Bir diğer Müslüman Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh'dır. Hani demiş ki Allah-u Teala biz sizi şubelere ve kabilelere ayırdık diye. Selman bir ırktan, Bilal bir ırktan, Ebu Zer ise ayrı Arapların ayrı bir kabilesinden. Ama Efendimiz Aleyhisselam kabilecilik ve ırkçılık yapmadığı için hepsini bir araya getirmiş. Şimdi burada Ebu Zer'le Bilal'i söyleyince ikisinin arasında geçen öncesi üzücü, sonrası güzel bir olayı size nakletmek istiyorum. Ne yazık ki her insanın olduğu gibi Ebu Zer ve Bilal bir gün tartışırlar. Tartıştıklarında Ebu Zer bir an öfkesine yenilir ve Bilal'e dönerek der ki sen sus kara kadının çocuğu der. Bilal bundan müthiş bir üzüntü duyar. Hüngür hüngür ağlamaya başlar. Efendimiz Aleyhisselam arasında. Efendimiz Aleyhisselam der ki Bilal ne oldu niye ağlıyorsun der, söylemek istemez. Bilal söyle, Bilal söyle, Bilal söyle. Bilal söylemek istemez. Efendimiz Aleyhisselam'ı kırmak istemediği için sonunda der ki ya Resulallah böyle böyle Ebu Zer bana sen sus kara kadının çocuğu dedi. Beni anamla suçladı der. Bilal. Çağırın bana der Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer'i der. Ebu Zer gelir ama Efendimiz Aleyhisselam zangır zangır titriyor. Çünkü Allah ırkçılığı ortadan kaldırmış, kendisi ırkçılığı ortadan kaldırmış, kendisi Bilal'e bu kadar değer vermiş, Kabe'nin tepesine çıkartmış, ezan okutmuş, şimdi Ebu Zer kara kadının çocuğu diyor. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer'e der ki, Ebu Zer, Ebu Zer, ben sende daha hala cahiliye kalıntıları görüyorum. Bilal hakkını helal etmediği müddetçe sen cennete de giremezsin deyince bu defa Ebu Zer ağlamaya başlar. Ne yapsın şimdi Ebu Zer? Ayağını Bilal'in ayağının yanına yüzünü koy, yere yatar. Der ki Bilal, Bilal, o mübarek siyah ayaklarınla şu benim nankör yüzümü tepelemediğim müddetçe bu başımı yerden kaldırmayacağım der.
Evet. Bilal yerden kaldırır, sarılır ve der ki sen benim kardeşimsin, ben seni affettim der ve İslam'ın kardeşliği, ırkçılığı ortadan kaldırışı ve insanların eşit olduğu düşüncesi bir daha ortaya çıkmış, tecessüm etmiş olur Bilal'in şahsında ve Ebu Zer'in şahsında. Efendimiz Aleyhisselam bu tavrıyla aslında Ebu Zer'i çok sevmesine rağmen Ebu Zer'e de bir tavır ortaya koymuş oluyor. Kıymetli kardeşlerim, bu bölümün sonunda 3-4 dakikalık bir görüntü. Bu görüntü Amerikalı bir Müslüman, bir zenci, Malcolm X ile ilgili bir görüntü. Malcolm X, İnşallah kitaplarını okursanız daha iyi tanırsınız Malcolm X'i. Kendisi sonrasında şehit edilmiş bir Müslüman. Beyazların zenci düşmanlığına karşı Malcolm X de beyazlara düşmanlık felsefesini taşıyor. Ve bütün beyazlar şeytandır diyor. Ama ne zaman ki hacca gidince, bütün insanların bir arada olduğunu görünce diyor ki işte ben şimdi Müslüman oldum ve bütün insanların da kardeş olduğunu şimdi anladım diyor. Beraberce izleyelim, başlatmayalım, bütün ışıkları söndürelim Mustafa Hocam. Evet. Ben de şurada seyredeyim. Ses yüksek olsun.
Arabistan'a geldim.
Burada İbrahim'in, Muhammed'in ve kutsal kitapların büyük peygamberlerinin eski vatanında gördüğüm kardeşlik ve misafirperverlik hiçbir yerde yok.
Burada İbrahim'in,
Bugün binlercesiyle birlikte kutsal şehir Mekke'de Allah'a şükrettim.
bugün binlercesiyle birlikte kutsal şehir Mekke'de Allah'a şükrettim. Ehram giysilerini giyip Kabe'nin çevresinde 7 tur attım. Zemzem kuyusundan su içtim. Arafat Dağı'nda Allah'a dua ettim. Yaratıcının karşısında dururken kendimi ilk defa tam bir insan olarak hissettim. Buna şaşırabilirsin. Ama mavi gözlü, sarı saçlı ve derisi beyazdan bile beyaz dost Müslümanlarla aynı kaptan yemek yedim. Aynı tastan su içtim ve aynı Tanrı'ya dua ettim. Hepimiz kardeşiz. Gerçekten. Farklı ırklardan ve renklerden aynı Tanrı'ya ve insanlığa inanan insanlar.
Bu kutsal topraklardaki her saat Amerika'da olanları ruhani açıdan daha iyi anlamamı sağlıyor. Amerika zencisi ırkçı düşmanlığı için asla suçlanamaz. 400 yıllık baskıya ve soykırıma tepki gösteriyor. Ama Amerika'daki ırklar bu intihar yolundan elbet çıkacak. Genç kuşağın duvardaki yazıyı göreceğine inanıyorum ve çoğu doğrunun ruhani yoluna dönmek isteyecek. Bu ırkçılığın bizi getirdiği yerden kurtulmak için tek yolumuz. Daha önce hapisteyken gerçek gelip beni kör etmişti. Ama yine oldu. Geçmişte tüm beyaz insanları aynı kefeye koydum. Bu genellemeler bunu hak etmeyen bazı beyaz insanların zararına oldu.
Zararına oldu. Yaşadığım bu ruhani yeniden doğuşun sonucu olarak bu kutsal yolda, kutsal Mekke şehrinde artık beyazları aynı kefeye koymamak gerektiğini düşünüyorum. Artık suçu kanıtlanmamış olan insanları incitmemek için çok dikkatli olacağım.
Suçu kanıtlanmamış olan insanları incitmemek için çok dikkatli olacağım. Ben ırkçı değilim.
Ben ırkçı değilim.
Irkçılıkla ilgili hiçbir yolla alakam yok.
Irkçılıkla ilgili hiçbir yolla ilgim yok.
Tüm dürüstlüğüm ve içtenliğimle özgürlük, adalet ve eşitlik dışında bir şey istemediğim söylenebilir.
Tüm dürüstlüğüm ve içtenliğimle özgürlük, adalet ve eşitlik dışında bir şey istemediğim söylenebilir.
Yaşam tüm insanlar için özgürlük ve mutluluk demektir. En büyük endişem ait olduğum grupla ilgili. Biz de diğer birçokları gibi en temel haklarımızdan yoksunuz. Ama İslam'ın gerçek uygulamasının tüm Amerikalıların kalplerindeki ve ruhlarındaki ırkçılığı söndürebileceğine inanıyorum. Ve eğer ışık getirirken ölürsem, bu hastalığı yok edecek anlamlı bir gerçeği ortaya çıkarmışsam, o zaman tüm şükranlarım Allah'a, tüm dünyaların efendisine. Sadece hatalar benimdir. Lütfen çocuklara sevgimi ilet. Seni çok seviyorum. İçtenlikle Olyah Malek El-Şabaz, Malcolm X.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
İkinci bölümde inşallah görüşmek üzere.
Kıymetli misafirlerimiz, 5 dakika bir ara vereceğiz. Bu arada su servisi yapacak arkadaşlarımız boş su şişelerimizi